Perde Arkası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde John Wick 2 filminin perde arkasını sizlerle paylaşacağız. John Wick'e araba çarpan sahne ve Cassian'la kavga esnasında merdivenden düşmesinin dışında Keanu Reeves hiçbir sahnede dublör kullanmadı. Reeves, rolüne hazırlanmak için 3 ay boyunca eğitimler aldı. Bu eğitimler judo, jiu-jitsu, şoförlük ve nişancılıktan oluştu. John Wick bu filmde 45 kişiyi Glock 17, 34 kişiyi Glock 26, 18 kişiyi AR-18, 13 kişiyi Benelli M4, 2 kişiyi de Kimber Warrior marka silahla öldürürken 8 kişiyi elleriyle, 3 kişiyi araba ile çarparak, 2 kişiyi bıçak, 2 kişiyi kurşun kalem ve 1 kişiyi de ip ile öldürerek toplamda 128 kişiyi öldürdü. Filmde Yunan ve Roma tarihine ait birçok referans noktada dikkat çekiyor. Karen karakteri, Yunan mitolojisinde bulunan yeraltı dünyasının kayıkçısıdır ve ruhlara rehberlik eder. Ares karakteri Yunan mitolojisinde savaş tanrısıdır. Kaysen karakteri Romalı bir azizdir. Julius karakteri Julius Caesar'ı işaret eder. Hatta John Wick'in eşi Helen de Truvalı Helen'e bir gönderme olabilir. Yeraltı liderinin ofisinde masada bir çift gözlük dikkatimizi çeker. Bunlar ilk Matrix filminde de yer alan Morpheus'un gözlüklerinin aynısıdır. Morpheus ve yeraltı liderini Laurence Fishburne canlandırmıştır. John Wick, Ares'i öldürdüğünde onu da Cason'ı bıçakladığı yerden bıçaklar. Ancak burada tek bir fark vardır. Ares'i bıçakladıktan sonra bıçağı geri çeker ve çıkartır. Bu, Wick'in Cason'a gösterdiği profesyonel nezaketi Ares'e göstermediği şeklinde yorumlanır. Filmin yönetmeni Chad Stahelski, Matrix üçlemesinde dublörlük yapan kişilerden biriydi. Roma'daki partide DJ'lik yapan kişi aynı zamanda ilk iki John Wick filminin müziklerini yapan kişi. Filmin açılış sekansından sonra John Wick'in arabasında bulunan muayene sticker'ında sona erme tarihi Ekim 2014 olarak gösterilir. Bu da filmin vizyona girdiği tarihtir. Rus mafyaları oynayan Tarasov kardeşlerin ikisini de İsveçli aktörler olan Michael Nyqvist ve Peter Stormare canlandırdı. İlk filmde gerçekleşen olayların ardından yeni filmde olayların sadece bir hafta sonrasını izlemeye başlarız.
John Wick'in metroda yakalandığı sahne Kanada'da Montreal'de çekildi. Fransızca olan tabela ve uyarı işaretleri New York City'ye uygun olanlarla değiştirildi. İlk filmde Tarasov, Wick'in 3 adamı bir kalemle nasıl öldürdüğünü anlatır. İkinci filmde John'un iki suikastçıyı yalnızca bir kalemle öldürüşünü izleriz. Filmin kazanç olarak yapımcılara getirisi ilk filmin iki katından fazla oldu. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.